Şimdi ödev için eşleme yapacağız. Herkes kendine bir eş seçsin.
Hocam ben Zafer'le hocam.
Kesin! Yok, bu böyle olmayacak. En iyisi teker teker seçelim. Size kalırsak. Sen de not al kızım. Evet. Nedim'in eşi olmak isteyen.
Hocam herkes benim eşim olmak ister. Hiç sıkıntı çıkma, ben hemen seçeyim hocam. Yuh be yuh. Hiçbiriniz mi istemiyorsunuz be? Gözdeciğim. Sen de mi? Neyse neyse. Hocam ben kimseyi istemiyorum. Ben tek başıma babalar gibi yaparım hocam. Sıkıntı yok.
Yok, olmaz öyle. Kalın kaş, sen ol. De, pardon, Ceyhun.
Tabii ki hocam.
Ceyhun'um be kardeşim benim. Beraber çözeriz. Hiç sıkıntı yok.
Kardeşim ben de seni istiyordum zaten.
Evet, Orhan'a eş olmak isteyen Orhan'ın talipleri görelim.
Ben varım hocam. Biz hallederiz onu. Tamam hocam. Hocam beraber.
Burak. Ee, Gözde.
Hocam olmaz.
Hocam olmaz.
Dayak atan emoji yakındır.
Ya hocam başka biri olsaydı. Hani en azından evi yakın olan biri falan.
Daha tabii. Uzatmayın. Yaz kızım, Gözde Burak. Zeynep. Abidin. Koray. Sevda.
Hocam böyle işleri iyice karışır. Yani bence kura çekelim.
Hocam, yalnız davul bile dengi dengine demişler. Bu eşleşme çok dengesiz oldu. Hayır yani, bazılarımızın gelir düzeyi yüksek, bazılarımızınki alçak.
Evet hocam. Bazılarımızın şeref düzeyi yüksek, bazılarımızınkisi alçak. Çok dengesizlik oldu yani. Net.
Sen var ya sus kızım. Tamam tamam evladım. De derse başlıyorum.
Yalnız ben bu gidişle bu Koray'ın ağzını yüzünü dağıtırım ha.
Merak etme aşkım, ben de Gözde'ninkini. Böyle el kaldırmalar falan. Hem sen o Koray meselesini takma. Benim Koray'la işim olmaz.
Ne? Ödevler ne olacak?
Yani onlarla yaptık diyeceğiz.
Sen de amma kolay yalan söyler oldun ha.
Burak, Koray'la yapayım ödevi istersen.
Dediğin gibi olacak zaten, mecbur.
Çocuklar, sırada mısınız hepiniz?
Evet hocam.
Buyurun hocam.
Ziya Bey, bir çay, şekersiz iki tane de tost lütfen.
Aman Hayat hocam, niye zahmet ettiniz? Niye beni aramadınız? Ben getirecektim.
Yok canım, müstahak, ne gerek var? Ben kendi işimi kendim halledebilirim. Sen beni başkalarıyla karıştırdın. Sen ne bekliyorsun Nedimciğim?
Vallahi hocam biz arkadaşlarla bir umut bekliyoruz.
Evet hocam.
Evet hocam.
Hobi olarak bekliyorsunuz yani.
Yok hocam, biz mağdur olarak bekliyoruz.
Aynen hocam.
Neymiş bu mağduriyet? Çözelim bakalım.
Tabii.
Ne diyeyim?
Hocam, kantinden yiyecek almak isteyenlere cebren ve hileyle bir tane hocanın C D'lerini satıyorlar.
Ne? Ne?
Ne? Satmıyorlar Hayat hocam, satmıyor. Uydurmasana ne diyeyim? Tost alana C D bedava.
Hocam C D bedava da tost yirmi beş lira.
Ama ne diyeyim? Şirket sırrı bunlar, ne diyeyim? Kendine gel.
Anlamadım. Nedir bu Ziya Beyciğim?
Ona sorun hocam.
Şerif hocam bir kampanya yaptı.
Hı hı.
Tam bir fırsat adamı kendisi. Bu da kaçırılmayacak bir fırsat.
Müstahak, ağzındaki baklayı çıkaracak mısın yoksa ben cebren ve hileyle çıkarayım mı?
Hocam tostlarınız hazır. Ee, elli lira.
Ne?
elli Türk lirası. Heh. Bunlar da bedava C D'leriniz.
C D'leri alayım, tostlar kalsın. Ben sizi çok iyi anladım.
Ne ettin, ne diyeyim ya?
Ee, Müstahak abi, hayat bazen tatlı, bazen de acı.
Ne diyeyim, ne diyeyim sana, ne diyeyim?
O değil de sınavlar, ödevler falan başlıyor. Bizimkilere söyleyelim de bir veli ziyaretine gelsinler.
Asya'cığım, bizimkilerin sözü burada geçmez. Burası özel okul değil, devlet okulu. Yani maaşlarını devletten alıyorlar. Ne yapıyorsunuz? Oo, nerelerdesin ya?
Nerede olacak? Kesin yine ödev konusundadır.
Hala oradasın yani. Vay be, ne gözdeymiş.
Koray gerçekten bırak artık şu salağı ya. Görmüyor musun nasıl uyum sağladı buraya? Kızın çapı belli. Senle o bir misiniz? Heh, tam üstüne.
Gözde. Gözde diyorum.
Ya bu duymamazlıktan geliyorum.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen Gözde? Ha?
Benim seninle ilgili hiçbir çalışmam yok Koray. Anla artık şunu.
O ödevi yapmayacaksın Gözde. O ödevi yapmayacaksın.
Kim diyor bunu?
Ya beni delirtme artık. Tamam beni kızdırmaya çalışıyorsun. Benden intikam almaya çalışıyorsun ama yeter artık. Tadı kaçtı. Lütfen bak. Kendine gel rica ediyorum.
Asıl sen kendine gel. Artık sen benim için hiçbir şey ifade etmiyorsun. Hiçbir şey.
Kız ilk defa doğru bir şey söyledi. Koray gerçekten yeter artık. Kendine gel ya, kendine gel. Ya bırak ne hali varsa görsün. Anca o Burak denen çocuk yakışır zaten ona. İki çıplak anca bir hamama.
Gel.
Müdür bey.
Ah.
Sizinle müzik sektörü hakkında konuşmaya geldim. Zira müzik bu okulda bir sektör haline dönüşmüş anladığım kadarıyla.
Hayat Hanım bakıyorum siz de almışsınız. Hem de iki tane. Vallahi bravo. Çok iyi bir yatırım yaptınız. Bu kampanya kaçmazdı.
Müdür bey, çocuklar kantinde karın tokluğuna müzik dinliyorlar. Hatta kimisi bu muhteşem albümü alamadığı için yemeden içmeden kesilmiş vaziyette.
İyi işte yemesinler, içmesinler, albüm alsın veletler.
Müdür bey, öğrenciler mağdur diyorum.
Bu meseleyi kurcalarsanız öğretmenleri de mağdur olacak. Maazallah.
Görüşeceğiz.
Seve seve. Nasıl aldın ama iki tane? Ya.
Bakar mısınız?
Buyurun.
Ee, bu C D'lerin sahibi bir tane hanım varmış bu okulda.
Doğrudur ama şu an kendisi derste, ben yardımcı olayım.
C D doldurduk. Tek kuruş ödeme yapmadı. Salı günü dedi ödemedi. Perşembe dedi ödemedi. Sürekli erteliyor. Telefonlarıma da cevap vermiyor. Ben de bir gelip görüşmek istedim kendisiyle.
Anladım.
Stüdyoda kaç kişi çalıştırıyor. Sesi berbat. Ha biz üzerinde oynadık, adam ettik tabii ama bunun için de bir mesai sarf etmemiz gerekti.
Sesi berbat mı?
Berbat değil, felaket.
E ama çok iddialı görünüyor.
Ee, valla biri muhtemelen güzelsin diye gazlamıştır. Malum biliyorsunuz, e, yüzü biraz güzel olan ya şarkıcı ya oyuncu olmak istiyor.
Haklısınız. E, peki bu ses kayıtlarının ham hali elinizde mi?
Ham kaydı elimizde var ama bunları dışarıya vermemiz yasak.
Tamam o zaman ben sizden kartınızı rica etsem varsa.
Tabii. Lütfen iletin bir tanem hanıma. Buyurun. Ödememizi yapsın bir an önce. Mağdur durumdayız.
Hay hay. Siz hiç merak etmeyin.
Teşekkürler.
Günaydın.
Günaydın hocam.
Buyurun oturabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sözlüğe hazır mısınız? O ne o? Ben sözlü yapacağımı söylemiştim size. Anlaşıldı. Sözlü istemiyorsunuz. Peki o zaman başka bir şey yapalım. Bir anlaşma.
Tamam.
Size bir şiir okurum. Eğer şairin kim olduğunu bulursanız bu derslik sözlüden yırtarsınız.
Tamam.
Ama eğer bilemezseniz akıbetiniz malumunu sözlüğü yaparım. Tek bir cevap hakkınız var ve internetten asla araştıramazsınız.
Ama hocam şimdi...
Ama yok artık. Sözlü mü şiir mi?
Şiir. Şiir.
Sokaktayım. Kimsesiz bir sokak ortasında yürüyorum. Arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Kara gökler kül rengi bulutlarla kapanık. Evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar. İn cin uykuda. Yalnız iki yoldaş uyanık. Biri benim, biri de serseri kaldırımlar. Çok tanınan bir şiir. İyi düşünün. Bir cevap hakkınız var ve bir dakikanız var. Bu şiir kimin?
Ben biliyorum, rahat olun ya, ben de.
Tamam, ben de bir şey söyleyeyim.
Rahat olun siz ya.
Sen hiç merak etme.
Evet, bir dakika doldu. Cevap var mı? Buyurun. Bütün sınıf adına.
Tabii hocam.
Evet hocam, evet.
Funda Arar hocam. Değil mi arkadaşlar?
Emin misiniz?
Eminiz hocam.
Son kararınız mı?
Evet hocam. Yüzde yüz, yüzde bin Funda Arar.
Yanlış.
Yanlış mı? Ama hocam ben emindim Funda Arar olduğuna. Sonuçta o da şarkılarını kendi sözleriyle yazan çok değerli bir sanatçımız.
Yanlış.
Ya ama...
Evet, doğru. Funda Arar kendi sözlerini yazan çok kıymetli bir sanatçı. İyi ki de bu şarkıyı yapmış. Siz bu şiiri biliyorsunuz fark etmeden. Ama yanlış. Arkadaşlar, bu şiirin, bu eserin sahibi çok önemli bir şair. Necip Fazıl Kısakürek. Ya. Ama maalesef siz bunu bir pop şarkısı olana kadar tanımıyorsunuz. Bu çok acı değil mi?
Ama hocam siz de hep şaşırtmacalı soruyorsunuz.
Evet Nedim. Çünkü bu benim işim. Arkadaşlar bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Araştırmıyorsunuz. Bir şiir popüler kültürün bir parçası haline gelene kadar onu tanımıyorsunuz. Hatta o zaman bile tanımıyorsunuz. Bu şiirin sahibi kim bilmiyorsunuz. Tamam şarkı dinleyin evet. Ama şarkı dinlediğiniz kadar sizden rica ediyorum lütfen hikaye okuyun. Roman okuyun. Şiir okuyun. Kendinizi bir pop şarkısı olana kadar bu kadar güzel bir şiirden mahrum etmeyin. Tamam mı?
Tamam hocam.
Tamam hocam.
Anlaşmamıza dönüyorum o zaman. A yok artık. Artık A yok. Buyurun Emel Hanım. Üzgün emoji.
Abi normalde stüdyolarda sesi güzelleştiriyorlar ama bir tane hocama teknoloji yetersiz kalmış belli ki. Ya bu düzeltilmiş hali yani biliyorsunuz değil mi? <laughs> Abi kim bilir o adamlar o stüdyoda neler çektiler ya.
Oo, çekirgeler burada mısınız? Hocam buyurun. Gelin gelin. Şimdi tahminlerinizde haklıymışsınız. Bir tane hocanın sesinde rötuş var.
Hocam siz nereden biliyorsunuz?
Ben bilirim. Stüdyonun sahibi çocuk bugün okula geldi. Bir tanem hanım C D'nin karşılığında tabii ki para ödememiş ve adamcağız yazık buraya kadar parasını istemeye gelmiş düşünün.
Aa bir dakika bir dakika. Şimdi bu kötü sesin ham haline ulaşabilme ihtimalimiz var yani.
Yani orası biraz muallak. Ham kayıtları dışarı vermiyorlarmış.
E peki hocam biz bir arasak?
Yani arayabiliriz evet. Elimizde telefon numarası mevcut.
Sevgili hocam, arkadaşlarım, sizi bu eziyetten kurtarmanın yolunu buldum. Bundan sonra artık yirmi beş liraya bir tostla bir tane mocanın C D'sini kakalama devri sona eriyor.
Aynı şeyi düşünüyoruz.
E hocam aklın yolu bir.
Peki adamları ham kayıtları vermeye nasıl ikna edeceğiz?
O iş bizde hocam.
Yok.
Çift mavi düş. Gözlerinden yüreğime süzülen. Bu gözlerin sahibini sormama gerek var mı?
Dayanamıyorum. Dayanamıyorum Tarhan. Onu her gün görüp de bana gidip başka bir kıza anlatmasına dayanamıyorum. O Gözde denen kıza dalıp gitmesine dayanamıyorum. Ben ona bu kadar aşıkken gidip o kıza yalvarmasına dayanamıyorum Tarhan. O kızı aklından çıkarması lazım. Bana yardım et ne olur.
Asya, bunu ben senden daha çok istiyorum. Elimde olsa Gözde'nin adını koparıp alırım Koray'dan.
Ne?
O ikisini her yan yana gördüğümde o kadar canım acıyor ki. Biliyor musun? Bir yerde okumuştum. Cehennem acı çektiğimiz yer değil. Cehennem acı çektiğimizi kimsenin duymadığı yerdir. Benim çektiğim acıyı kimse duymuyor. Bu okulun benim için nasıl bir cehennem olduğunu kimse görmüyor aslında. Ne Gözde, ne Koray, ne de bir başkası. Ama bugün biri öğrendi. Sen artık biliyorsun.
Neyse. Çok fazla gevezelik yaptık. Bugünlük yeter.